Yani Galatasaray'ı sarı kart göstermiyorlar. Bak kollanan takım böyle olur. Naci, kollanan takıma böyle iki tane kırmızı vermezler.
Ya nereye sarı kart göstermiyorlar? Bir sarı kart eksik Galatasaray sizden ya.
Ya abi Atilla Karaoğlan siparişi almıştım. Orada kalmıştım reklamdan önce.
Biraz sonra geleceğim ben de oraya.
Bak size bir istatistik vereceğim bugün.
Evet. Nasıl bir sipariş almış acaba?
İstatistik ya, bak sipariş nasıl yerine getirilir.
Evet.
Adam gerçekten hani kurye, motokurye gibi siparişi aldığı noktaya bıraktı. Bak bugün Göztepe 25 faul 2 sarı kart. Fenerbahçe 16 faul 3 sarı kart. Şimdi diyeceksiniz ki ya faulün şiddeti falan hareket şu. Peki ben de o zaman diyeceğim ki ya baba diyeceğim. Mesela bu Nisan maçın ilk devresinde iki tane kemiksiz sarı kart yaptı.
Szymański'ye.
İki kemiksiz. Aynı Atilla Karaoğlan, bak aynı birebir kopyası olan. <laughs> Yani ikinci devre başka bir adam çıkmadıysa sahaya aynı adam çıktı. Kostic'e bir kart gösterdi. Nisan'ı o ilk vermediği kartın, hani ikinciyi hiç söylemiyorum bile, birebir kopyası. Bak birebir sanki aynı hareketi o yapmış ve sonradan gösteriyor.